Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol. Ekmek aslanın ağzında, evin içi bile bir uçurum aslında. Düşerim korkusu değil aklımda, diyemem giderim dönmem geri. İstedim dedi hayır.
Anam ne biçim yer buraya? Rüyalar aleminde miyim? Neyim acaba? Anam! Ne oluyor lan orada?
<laughs> Ee, son rakamı söylemeyecek misin? Aksakallı yakışıklım benim.
İçimden bir his duygularımla oynandığını söylüyor. Ama olsun, hoşuma gidiyor. Oyna bebeğim oyna.
Lan!
Eyvah, kocam.
E, bana evli olduğunu söylememişti.
E sormadın ki.
Ama olsun, fark etmez.
Lan ben seni el alemin adamıyla fingirdeş diye mi gönderdim lan buraya?
Bu adamı bana sormadan rüyana niye soktun?
Ay Kubat'ım kızmasana ya. Bu bildiğin aksakallı dede işte. Vallahi da billahi da numaraları almak için böyle şey ediyorduk yani biz.
Kızım bunun nesi aksakallı dedi. Ben de zannediyorum çürük çarık bir şey. Bildiğin karizmatik lan bu. Allah'ın Gandalf'ı. Ne yapıyorsun lan sen benim karıma?
Ne o Kubat'ım? Kıskandın mı beni yoksa? <laughs>
Bak ya bir de saçma sapan konuşuyor kıskandın mı diye. Bacaklarını kırarım lan.
Ne yani şimdi bu kadar içki ısmarladım. Karşılığı bu muydu lan?
Aa, ne oluyor be?
Anam!
Aa!
Lan sen kimin karısına vuruyorsun lan? Ona sadece ben vururum. Gandalf!
Aa, anam!
Gel lan buraya. Anam ne güzel yakalamıştım. Birkaç parça saç bırakıp kaçtı ya adam.
Ya ne salaksın Kubat. Daha son rakamı bile söylememişti. Kaçırdın adamı.
Anam alamadın mı kız rakamı?
Alamadın geldin çünkü sen.
E ne yapıyorsun iki saattir fingirdeşeceğini, rakamı alsana.
Ay almaya çalışıyoruz herhalde Kubat'ım. Bir kere de zaten Gandalf'ın emmisinin oğlu.
Sus be sus!
O aksakallı cece.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.